Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, hafızlık yapmak isteyen kardeşler için bir video çekeceğiz inşallah. Ve Allah Azze ve Celle'den faydalı olmasını diliyorum siz kardeşler için. Ve değerli kardeşlerim, birinci kaidemiz, yani hafızlığa niyetlenen bir kişi öncelikle kardeşim, birinci kaidemiz niyet. Niyeti nedir? Ne için yapacak? Niçin niyetlendi? Bu çok önemlidir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnnemel a'malu binniyat. Ameller niyetlere göredir. Ve kardeşlerim, bir amel işleyeceğimiz zaman öncelikle niyetimizi göz önünde bulundurmamız gerekir. Şimdi kardeşlerim, hatta ve bir gün e, salihlerden bir kişi bir gün bir cenazeye katılacak. Ama bir kişi geliyor, diyor ki hatırladığıma göre, gel gidelim, birisinin cenazesi var, cenaze namazını kılalım. Adama söyledikten sonra gidecekleri zaman adam bir an duruyor. Niye durduklarını söylüyor. Diyor ki ben bir an niyetimi e, göz önümde bulundurmak istedim. Yani niyetin kardeşlerim ne yaptı? Tekrarladı. Niçin gidecek? O istediği için mi? Yoksa Allah rızası için mi? İşte bundan dolayı kardeşlerim bakın, bu misaldan sonra biz bileceğiz ki biz ezberleyeceğimiz kitabı normal bir kitap olmadığını bileceğiz. Allah'ın kelamı olduğunu bileceğiz. Ve Peygamberimize Allah tarafından vahiy yoluyla ulaştığını da bileceğiz. Ve Peygamberimiz bizlere bunu ulaştırmak için ne mücadeleler ettiğini de bileceğiz. Hem Müslümanların ne mücadeleler, ne işkenceler, ne zulümler gördüğünü de sadece Kur'an-ı Kerim için, yani İslam davası için, Kur'an ve sünnet için ne işkenceler, ne zulümler çektiğini bileceğiz. Ve bileceğiz ki bu bizim yüce dinimizin yüce kitabıdır. Bundan dolayı bu niyetle ezberleyeceğiz. Yani Allah'ın rızası için ezberleyeceğiz. Onu memnun etmek için ezberleyeceğiz. Kardeşlerim, bir görev için ezberlemeyeceğiz. Bir insan, bir kişi babamız olur, ailemiz olur, çevremizden bir kişi istediği için olmayacak. Yani o niyetle olmayacak kardeşlerim. Eğer ki böyle bir niyet varsa baştan hemen kardeşlerim niyetini değiştirsin. Hemen niyetini değiştirsin ve kardeşlerim bu niyetle Allah'ın rızası niyetiyle başlasın ki kardeşlerim o daha faydası olacaktır. Ve hatta çok çok faydasını görecektir Allah'ın izniyle.
İkinci kaidemiz kardeşlerim, sabredecektir. Sabredecektir. Ve gayretli olacaktır. Sabır ve gayret her ikisi bir arada bulunacaktır kardeşlerim. Eğer ki her ikisi de bir arada bulunursa Allah'ın izniyle yapacaktır ve bitirecektir. İşte bu sabır ve gayret kardeşlerim, bu olmazsa olmazdır. Her ikisi de olması gereken kaidedir. Ve üçüncü kaidemiz ise kardeşlerim meşguliyet. Meşguliyet nasıl? Bileceğiz ki zorlu bir süreçten geçeceğiz ve o zorlu süreçten çok zamanımızı feda edeceğiz kardeşlerim. Bunun için ve şunu da bileceğiz. Bakın şunu da bileceğiz ki sizin akranlarınız dışarıda başka işle meşgul olabilirler. Belki haramların içinden yüzebilirler. Belki dışarıda başka başka ortamlarda olabilirler. Ama siz alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin kelamını ne yapacaksınız kardeşlerim? Ezberlemek için gayret edeceksiniz. Zorlu bir süreçten geçeceksiniz. Peki kim kazanacak? Kim işin daha e, iyi yönündedir? Kim daha zirvededir? Bilin ki siz zirvedesiniz kardeşlerim. Onların yolları kardeşlerim sonu o hal üzere ölürlerse sonları pek iyi olmayacaktır. Ama siz Kur'an ezberlediğiniz için her gün sevap işleyeceksiniz. Çünkü Kur'an harfinin kardeşlerim bir harfi on sevap. Bir harfi on sevaptır. Ve öncelikle kardeşlerim bunu da bildikten sonra dördüncüsü kardeşlerim bakın niyet çok önemlidir. Pes edilmeyecek. Yani gözünü korkutmayacak. Nasıl? Gözünü korkutmayacak. Şu mesela. Evet niyetlenmiş hafızlar ama gözü korkuyor. Çevresinden tepkiler gelebiliyor. Mesela te- tepkiler gelebiliyor. Ve tepkiler geldiği için sen yapamazsın, sen hafızlık yapamazsın, olamazsın, hafızlık zordur. Evet kardeşlerim, hafızlık zordur. Ama dediğimiz gibi niyet, gayret, istek olduğu vakit, sabretmek olduğu vakit, sabırlı olacağı zaman Allah'ın izniyle bitirir kardeşlerim. Bu bir yıl olur, iki yıl olur, dört yıl olur, başka başka seneler olur ama bitirir kardeşlerim. Allah'ın izniyle bunları yaparsa iki üç sene Allah'ın izniyle kalmaz, bitirir. Dediğimiz gibi gözünü korkutmayacak. Evet, dediğimiz gibi zor bir şeydir. Yani binlerce ayet ezberleyecek, yüz on dört sure ezberleyecek kardeşlerim. Ve bu ezberlemenin ardından kardeşlerim çok zorlanacağını da biliyor. Ama şunu da bilsin ki kardeşlerim, siz niyetinizi Allah'ın rızası için yaparsanız ve gayret ederseniz bilin ki Rab Teala size yardım edecektir. Ve size zor görünen şey kolay gözükebilecektir Allah'ın izniyle.
Beşincisi aile, çevre, gurbet ve Kur'an kursu. Ben böyle virgül virgül şeklinde yazdım kardeşlerim. Şimdi ben bunları açıklayacağım. Nasıl? Aile nedir? Yani kardeşlerim Kur'an kursunda biz bununla ilgili bir video daha çekeceğiz Allah'ın izniyle. Yani e, ders programı, evde hafızlık yapmak isteyenler için ve Kur'an kursunda yapmak isteyenler için. Şimdi kardeşlerim bir, bir kardeşimiz on dört yaşında olabilir. Küçük yaş olsa aslında e, küçük yaşında hafıza başlarsa, niyetlense o çok çok güzeldir ha. Çünkü küçük yaştaki beyin daha tazedir. Tabi biz demiyoruz ki bu manaya gelmesin, demiyoruz ki büyük yaştaki e, abilerimiz, kardeşlerimiz de e, yapmasın demiyoruz. Çünkü bilakis büyükken de yapılabilir ki yapılmıştır. Şimdi kardeşlerim biz şunu bilelim. Aile mesela ki bir kardeşimiz Kur'an kursunda hafızlık yapmak istiyorsa, eğer ki şunu da bilecekse bakın, çevreden etkilenecekse, hafızlığa çok yönelemeyecekse ben onlara uzak yönleri, yani gurbette hafızlık yapmalarını tavsiye ederim ki ben gurbette hafızlık yaptım. Yani aramızda çok çok mesafe olmasına rağmen gidip geliyorduk ki senede iki defa izne tatile geliyorduk. İşte kardeşlerim ama çok faydası dokundu. Çünkü ikide bir gidip gelmek kardeşlerim moral bozuluyordu. Mesela nasıl? İnsanın e, aile şey etkisi kalıyordu. Aileden etkisi kaldığı için hafıza pek yönlendirmek biraz zaman alıyordu. İşte bundan dolayı eğer ki bundan etkilenecekse Kur'an kursunu gurbet şekilde yapsın. Yani nasıl? Zaten e, kendi mahallesinde olsun, kendi memleketinde bile hafızlık yapacaksa zaten yatılı olacaksa yine gurbet çekecektir ama aynı yerlerde olduğu için hafta sonu olabilir, başka izin günlerde gidip geleceği çok rahat olacağı için etkilenme şeyi çok fazla olasılığı vardır. Tabi olma, bazıları etkilenmeyebilir, istisnalar vardır kardeşlerim. Şimdi öncelikle değerli kardeşlerim bunu da söyledikten sonra altıncı kaidemiz. Bakın az önce yaştan bahsettik ya, işte kaidemiz yaş kardeşlerim. Şimdi böyle düşünelim. Hafızlık kardeşlerim belli bir yaş istemiyor. Nasıl? Kur'an kursunda olabilir, sistemler olabilir. Ama niyet bunu istemiyor. Nasıl niyet bunu istemiyor? Siz elli beş yaşında olsanız bile, elli beş yaşındaki bir amcamız bile niyetlendiği vakit yapacaktır. Sadece niyet önemlidir kardeşlerim. Yani yaş şeyi yoktur. Yaşta farklılık ne olabilir kardeşlerim? Küçük yaştaki kardeşlerimiz ezber e, kabiliyeti daha kuvvetli olabilir. E, belki yirmi yaşındaki kardeşimizin de daha kuvvetli olabilir ki bu ola, bu alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin dilemesiyle gerçekleşecek bir şeydir. Bunun için yaşı sıkıntı etmeyin kardeşler. Kur'an kursunda bakın şu an Allah'ın izniyle bildiğime göre İmam Hatip bitirip de hafızlık yapmak için Kur'an kursları var. Kur'an kursu var.
Şimdi kardeşlerim bunun için yaşı da gözünüzden çıkarın. Yani kaç yaşında olursanız olun o yaş meselesini çıkarın. Niyetinizi bu yaş meselesi bozmaz. Yedincisi ise hafıza, beyin yani yapamama korkusu. İşte bu yapamama korkusu kardeşlerim öncelikle gözünün önünde kardeşlerim niyetinden bunu da çıkarsın. Hafızaya kardeşim aldanmasın. Nasıl hafıza aldanmasın? Adam okulda, yani bir kardeşimiz okulda çok belki zayıftır. Nasıl zayıftır? Matematikte çok zayıftır. Fizikte çok zayıftır. Tarihte çok zayıf olabilir yine de bakın. Her konuda okulda zayıf olabilir ama şunu bilsin ki belki bu yönde hafızası güçlüdür. Çünkü Allah Azze ve Celle her insana ayrı bir yetenek vermiştir kardeşlerim. Her insana ayrı bir kabiliyet vermiştir. Bunun için bunu keşfetmek gerekir. Yani o kabiliyeti öncelikle keşfedecek. Acaba benim hangi yönümde daha kuvvetlidir? Ve bunu İslam için kullanması gerekir kardeşlerim bir Müslüman. Eli kuvvetli ise el işinde uğraşsın. Beyni kuvvetli ise ilmi yönlerde kendisini geliştirsin ki o daha faydası olacaktır. Adamın istemediği, mesela bir kişinin istemediği bir yön, yön tarafından okumak zorlanılıyorsa bil ki o kardeş kardeşlerimiz zorlu bitirecektir ki onun da pek etkisi olmaz yani. Şimdi onun için kardeşlerim bunları da gözümüzden çıkarıyorum. Ben beynim yapamaz korkusu değil. Öncelikle deneyeceksiniz kardeşlerim. Gidin bir Kur'an kursunda bu süreci geçirin. Siz üç ay mesela yaz tatillerinde gidin. üç ay bir Kur'an kursunda kalın. Yapabiliyorsanız zaten ne yapacaksınız? Hafızlık yaparsınız. Beyniniz ona elverişliyse yapın. Baktınız ki elverişli değil. Bakın buraya bir not çekiyorum. Beyniniz ona elverişli değil ama çok isteklisiniz. Kesinlikle kardeşlerim hafızlığı yapın. Yapın. İstekliyseniz beyniniz elverişli değilse, yani siz o zahiren o zaman o duruma göre hemen öyle düşünüyorsanız kesinlikle hafızlığa niyetlenin. Çünkü Allah'ın izniyle ileriki zamanlarda beyin yine açılacaktır. Ha birisi yapamaz, ben yapamam, zordur dediği vakitte zaten orada Kur'an-ı Kerim'i öğrenecektir. Hafızlık nasip olmazsa da artık başka işlerde meşgul olur. Sekiz kardeşlerim, fedakarlık. Fedakarlık nasıl olacak kardeşlerim? Şimdi normal evinde yaşayan bir genç kardeşimiz. Düşünün. Elinde telefon var. Uykusundan çok rahatlıkla her vakitte uyuyabiliyorsa. Ama bu yani bu şeyler kardeşlerim Kur'an kursunda olmaz. Nasıl olmaz? Belli bir disiplini öncelikle kardeşlerim önüne, önünde, göz önünde bulundursun. Belli bir disiplin olacaktır. İki de hep telefonda oyun oynuyorsa, başka bir işe meşgulürse bilsin ki kardeşlerim ders zamanlarında, yani belli vakitler dışında telefonlar onda olmayacaktır.
Ve uykusu kardeşlerim istediği bir şekilde olmayacaktır. Çünkü belli bir düzen içinde yaşayacaktır orada. Belli bir düzen içinde çalışacaktır. Bunun için o fedakarlığı da göz önünde bulundursun. Ve kardeşlerim bakın dokuzuncu kaidemize geliyoruz. Yani bitirme. Bitirme gayesi olarak. Bitirme gayesi. Yani hafıza başlayacak ama bitirme gayesi içinde bulunsun. Nasıl? Hevesini kaybetmeyecek. Kardeşlerim elinize bir kalem alacaksınız. Kendinize, şimdi siz Kur'an'ın hafızlıkta nasıl yap, hafızlık nasıl yapılır? Bununla ilgili de bir video çekebiliriz. Eğer ki kardeşler isterse. Kardeşlerim eline alacak, belli bir düzen alacak. Gelecek için kendisine bir plan hazırlayacak. Rabbim ona ömür verirse o planı gerçekleştirsin. Nasıl? Kardeşlerim ben belli bu sürede başladım hafıza. Bunu da kesinlikle yazarsınız Kur'an'ınıza. Ve belli bir süre içinde ben bu bugün yaparım. Bugün tatildir. Bunu geçtik. Ne zaman bitiririm gayesi? iki bin on, iki bin yirmide başlamışsa iki bin yirmi ikinin hangi ayında bitirmeyi niyetliyorsa, iki bin yirmide başlayıp da iki bin yirmi birin hangi ayında bitirmeyi niyetleniyorsa kardeşlerim çiğ çiğ yazsın. Yani hangi turlarda kaç alacak, kaç alacak bunu yazsın. Bu bir gayedir ve gayesine ulaşmak için mücadele ettiği vakit kardeşlerim çok faydalı olacaktır. Ve on. Sağlam düşünme. Sağlam düşünme. Yani kafası karışık olmayacak kardeşlerim. Bu kaidemiz de çok önemlidir. Yani kafası karışık olmayacak. Kafası ben yapar mıyım, yapamaz mıyım? Başladığım vakit bitirir miyim, bitiremez miyim? Yok ben yapamam ya da ben yaparım. Kardeşim bu insanı karışıklığa sürer ve o karışıklığın içinde çok zor çıkar. Yani karışıklığın içinde bir hafızda gelir, bir bakmışsın adam hafızlığın yarısına gelmiş ama hala kafası karışık. O bırakıp giderse kardeşlerim, yani evet yine ezberinde güzel şeyler bulunur ama hafızlığı bitiremez yani. Nasıl bitiremez? Evet belki bitirebilir yine kafası kar kafası karışık olmayacak kardeşlerim. Bu insanın hevesini de, gayesini de, sabrını da ne yapar kardeşlerim? Bozar. Karma karışık eder, bırakır. Bunun için sağlam düşüneceğiz. Ben hafızlık yapacağım. Bitti. Ben yapacağım ve bitireceğim. Bu kadar. Yani bu niyetle, bu gayeyle hareket ettiğiniz zaman bir bakmışsınız ki hafızlığı bitirmişsiniz, belgenizi de almışsınız Allah'ın izniyle. Ve kardeşlerim önemli bir kaideye geldik. Önemli. Son kaidemiz ve önemli bir kaide.
Bitirir, tamam, bu işler oldu, gittik hafızlık yaptık, her şey bitti, belgemizi de aldık, sonra ne olacak? Kardeşlerim, amel, amel. Bakın hafız kardeşlere de sesleniyorum burada, bitiren kardeşlere de sesleniyorum. Kardeşlerim, amel ediniz. Kur'an'ı ezberlediğiniz şekilde onunla aynı şekilde amel ediniz. Siz amel etmezseniz siz sadece Kur'an'ın Arapçasını ezberlemiş olursunuz. Bu olmaz kardeşlerim, sadece bu olmaz. Amel edeceksiniz. Gerektiği zaman Kur'an'ın emrettiği şekilde yaşamak zorundasınız. Yani hafızı bitirdikten sonra ne yapacaksınız kardeşlerim? Onunla amel edeceksiniz. İster hafızlıktan sonra başka ilimlerle de uğraşıp ne yapacaksınız kardeşlerim? Kur'an'ı daha iyi anlamak için öğrenme çabasına girişeceksiniz. Ve kardeşlerim, bugünkü videomuz da bu kadar. Rabbimden faydasını dokunmasını diliyorum. Ve inşallah e, bu kaideler yapılırsa kardeşlerim Allah'ın izniyle sağlam bir hafızlık da olur ve çok güzel şeylerle de karşılaşacağını umuyorum. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.